Bu ne biçim bir su ya? Su mu kan mı bellisiz ya? Allah'ınızı seversen bu nasıl bir su ya? Çamur akmış, göle dönmüş her yer ya. Yetkililerden bir an önce bunun çözülmesini istiyoruz.
Video alıyor musun?
Ben bir konuşayım. Bizim evimiz kalabalık. Evimizin affedersin tuvaletimiz içeride. Kokudan tıkılmıyor. Evimize saat 8.30'da su geliyor, 9'da kesiliyor. Biz susuzuk, suyumuz yok, su istiyor.
Evet.
İşe gidiyor, çalışıyor, geliyor, çoluğumuz çocuğumuz banyo yapmıyor, elbisemiz yıkanmıyor. Biz su istiyoruz.
Ben arkadaşlar bunu paylaşacağım da, büyüteceğim de, vallahi de billahi de mecliste de dile getireceğim. İnşallah, inşallah bir şekilde yapılacak.
İnşallah aha okulumuz açıldı, biz ne istiyor?
Başkanım bir o değil. Bu köy gariban. Bir postane memuru. Adam 50 kağıt. Ceyran parası geliyor. Veya su parası geliyor. Göksüne düz gitsen 50 bin lira parası çıkar adamın. Buraya bir